İyi Pizza, Güzel Pizza'nın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Topluluk kısmında bir bilgilendirme paylaşmıştım. Ben, e, bazı altın eşyalar gelecekti. Onunla ilgili güncelleme yirmi Ocak'ta gelecek. Ama şöyle bir farklılıklar olmuş oyunda. Onları göstermek için bir video çekmek isterim. Hadi bakalım geçelim. Şimdi bir oyuna girelim. Bu güncelleme avatar güncellemesiyle alakalı. Ve dahası diyor, tekrar reklam izleyebiliyoruz. Dur bakayım, ben bir tane daha izleyeyim. Artık iki tane reklam izleyebileceğiz. İlk değişiklik gördük. İkinci değişikliğimize geliyoruz. Şöyle ki Bakıntin uygulaması değişmiş ve aksesuarlar falan da var bu arada. Ben hiç görmedim. İsim değiştirme geldi. Böyle bir Top Blaze'nin yeni bir I D gibi bir şey var sanırım. Adını değiştir. Kendini göstermek için benzersiz bir isim seç. İlk takma ad değişikliği bizden. Takma adlar altı on iki karakter uzunluğunda olmalı. Sadece İngilizce karakter ve sayı içermeli. Ne? İngilizce derken? O zaman Lara yapıyor. sıfır beş olsun. Yes. Bundan sonra nickname'im Lara sıfır beş. Şöyle Top Blaze ekleme kimliği de sanırım artık değişti. Şöyle ki yüz yirmi beş on kırk üç. Hmm, okey. Hatta bak biri mesela kendini değiştirmiş şuradan. Hemen bir ay dur. Sorry. Yeni aksesuarlarımız açılmış. O zaman üç reklam izleyip ücretsiz alınıyor. Sizce ben para verir miyim? Önce bir bakalım da. Aha, gözlük var. Benim saçım böyle değil ki. Saç okey. Bunları üç elmas izleyip açabileceğiz. Tamam. Bunlar değişmemiş. Kıyafet gelmiş. Şöyle evsizli adamlı. Hmm, güzel olmuş. Ama bu gözlüğü alırım. Benim kullandığım gözlüğe de benziyor. Şöyle küpeler var sanırım. Kulaklık var. Ama şu gözlüğü ben bir üç rek... Gözlük kötüymüş be. Şu şapkayı ben bir üç reklam izleyip alayım. Hiç üç elmasımı harcayamam. Yeni bir güncelleme gelecekken. Şapkayı üç elmas izleyip aldım. Ay, reklam izleyip aldım. Bir de konuşabilirsem. Çünkü bana en uygun şapkaydı. Diğerlerini beğenmedim. Erkekler için şöyle sakal gelmiş, bıyık gelmiş. Bir de kıyafet alayım.
Evsiz dört elmas. dört reklam izlerim dört elmastansa. Ama bunlar artar. Bir de reklam izleyip alınabiliyor. En güzeli o bence. Hiç hani bir şey yapmamıza gerek yok elmas harcamamıza. Neyse. Ben şu kazağı bir alayım. Aman tişörtü. Bu şimdilik kıyafetler bu kadar olsa da şunu bir onaylayalım. Ay çok güzel oldu. Saç rengi de stabil. Tamam. Umarım atladığım bir detay yoktur. Kulaklık falan da alınır. Şöyle. Arkadaş listemize bakalım. Bak mesela bu avatar güncellemesini görmüş. Şöyle bir. Benimki biraz şey mi durdu? He, takma adımızı yirmi dört saatte bir değiştirebilirsin. Büyük ihtimalle beş elmas ya da on elmastır. Lara sıfır beş, bu da Top Plaza I D herhalde eklemek için. Aa, Top Plaza I D veya takma ad ile ara. Tamam, artık Lara sıfır beş yazarak beni ekleyebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Gerçekten harika olmuş. Bir de şu kıyafet sistemini büyük ihtimalle şey yaparlar. Mesela yılbaşı zamanı böyle yılbaşı ile ilgili kostüm falan. Ama onları parayla satarlar büyük ihtimalle ama bu oyun için gerçekten çok güzel bir şey. Harika olmuş. Bunu böylece baktık. Sıradaki şunu bir alalım da. Ay. Reklam izlerken kayınca çok sinir olurum. Şuradan iki elmasımı da aldım. Bir de ayarlar kısmında şurada. Heh. Okey. Şöyle ki bu titreşimi açtığımızda pizza malzemelerini koyarken gerçeklik hissi veriyormuş. Ben onu gördüm ama Top Plaza I D yeni değişmiş sanırım. Evet öyle. Bir de bir dakika hemen bir şunları bir kaldırayım. Kış konsepti beni baydı. Hı, daha sade oldu. Soğan ve mantarı pişiriyorsun. Öyle bir kokuyor ya. Soğan ve mantar. Böyle titretiyor ama bana sanki telefonumu kastırdı gibi geldi. His olarak bilemedim yani biraz. Hem altın olarak da şunlar gelecek. Altın bir tavşan. Şu gördüğümüz Zazom'un pizza ısıtıcısı altın. Bu gördüğümüz buraları altın olacak. Bir de bir şeyler daha vardı da oyunun sosyal medya hesaplarından Top Plaza... Hmm. Ya oyunun ismini yazarak herhangi bir sosyal medya hesabında aratıp bulabilirsiniz. YouTube'dan bulabilirsiniz. Direkt videoyu. Bir on saniyelik bir video kadar. Tahıl yok, acı yok, ekstra çıtır olsun. Ketçap mayonezde olsun mu? O da ketçaplı mayonezli pizza güzel oluyor ya. Şöyle. Hı.
Titriyor böyle güzel. Ay, çift mi geçirdi o? Bir pizza sihirbazı falan mısın? Yani tartışılır. Şunları bir ekelim. Tohum alalım. Çok reklamda izleyemem oldu. Daha bir de on elmas içinde ben reklam izleyeceğim. Şunu da alalım. Elmaslar çok önemli. Özellikle de güncelleme yaklaşırken. Sarımsak çok pişmiş peki. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp öyle kalmak istiyorum. Galiba müşteri konuşmaları da değişmiş. Bana zeytin... Ay, tam bunu dedikten sonra aynı pizzanın gelmesi. Buyurun. Enfes, enfes, enfes. Lan ben şu reklamlarımı izleyeyim ki. Neyse, videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden ben reklamları izlerim. O en kolay iş. Kepekli arşeyle et arşe. Hemen hemen hemen. Şöyle. Buyurun. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar mütekeşir olmadım. O kadar karışık bir pizza salonu oldu ki. Et sever istiyorum, ağzımın o yanışını anlayamaz. Et sever. Dolma biber, jalapeno. Pizza yapmayı da özlemişim. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Bunu izleriz sonra. Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek bir pizza istiyorum. Peki efendim. Oyun bu arada hemen bir güncelleme getirdi. Arayı fazla boşaltmadı. Eğer böyle olursa bu sene bayağı güzel bir sene olur oyunumuz oyun açısından.
E, bir de Steam'de oyun artık resmi olarak çıktı. Erken erişimdeydi. O pizza bir şey göstermiştim ben hani mobilde olmayan. O artık ücretle alınabilecek. Erken erişimde alanlara ücretsizdi. Yarısı peynirli, sucuklu, yarısı sadece soslu. Buyurun. Dans eden ayılar var ya. İşte içimde yaşadığım o. Umarım bir yeni bölüm gelir artık ya. Tamam, güncelleme iyi hoş da ben yeni bölüm istiyorum, hikayeyi. He, altın dekorlar bu arada. Eğer diğer senelerde alamadıklarınız varsa onlar da gelecekmiş. Onu da hatırlatayım. O da aklıma gelmişken. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza mükemmel. Kaçırdıklarınızı da toplayabilecekmişiz. Umarım normal parayla alınmaz da oyun parasıyla alınabilir hepsi. En büyük korkum o. Eskileri falan. Videoda size avatar, avatar sistemindeki değişikliği ve birkaç farklı değişikliği ve güncelleme duyurusunu yapmak istedim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.